Herkese merhabalar, hayırlı günler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Annem tabii geldi, bir daha gidiyor. Niye gidiyorsun derseniz, annem hapını unutmuş, tansiyon ilacı galiba alacağı. Ben de açılışı böyle açayım dedim sizlere. Yeni vlogdan herkese merhabalar diliyorum. Bana göre uzun oldu, sizlere göre belki kısa olabilir. Kanalıma herkes hoş geldi. Böyle bir açılış yapayım dedim. Bugün annemle işim var. Banka işlerimiz var. Sonra annem de biliyorsunuz bilmiyorum köydeydi. O yüzden uzun vlog çekemedim. Yani anneme çekemedim. Böyle daha ben de yeni gördüm annemi bir haftadır. Belki bir haftadan fazladır bilmiyorum. Şimdi onlar da sabah gelmişler. Ben de işten öğleden sonra izin aldım. Biraz geç oldu. Saat 2:30 oldu ama servise geliyordum. Servis hastaları götürdü. Ben de geç kaldım. Dondurma dağıtımı vardı kurumda. Hocamız Allah razı olsun, buradan teşekkür ettiğimi söylüyorum. Çünkü bütün kuruma dondurma dağıttı. Ve onunla yardım etmek için orada bekledim. Hocamıza yardım etmek için. Şimdi dondurma dağıtırken tabii ki hastalar olduğu için hastalara ikramda bulundum. Hoca da zorlanmasın tek diye. O yüzden geç kaldım, olsun. Zaten o kadar yanıyorum yani, o kadar sıcak ki. Gerçekten çok sıcak. Ha, nasıl geldiniz derseniz servis yoktu. Evet, sonra şans eseri yani şans. Taksi vardı. Taksi iş görüşmesine gelen vardı oraya. Dedim ki rica ettim. Beni dedim merkeze kadar götürür müsünüz dedim. O da tabii hadi olur dedi. Neyse biraz bekledim sonra geldim. Belki bugün hiç gelemeyecektim. Çünkü servis yoktu orada. Erken ayrılmıştı. Dondurma dağıtana kadar. Öyle yani ama geldim çok şükür. Yani oluyor. Öyle diyelim. Şimdi annem gelince bir daha çekmeye başlayacağım. Annem şimdi yukarı gitti. Geliyor mu acaba? Süslenmiş, püslenmiş. Gelecek şimdi birazdan. Hanım hanım. <laughs> Bizim iş yerinde vardı. Anne. Çok yoruldum ya. Güneş bizi öyle bir yordu ki. İşte şimdi hemen dolmuşa binelim.
He.
Ay ayağım acıyor ya. Ayakkabı ayağımı vurdu da. Acımaya başladı.
O kadar sıcak ki annemle ikimiz o kadar bunu aldık. Hemen oturmaya bir yer bakıyoruz ama nereye bulacağımızı bilmiyorum. Belki Gesti'ye gideriz. Acayip sıcak, yandık yandık. Anneme iki tane gömlek aldık. Beğendi. Şöyle göstereyim. Çok beğenerek aldı. İki tane. Birisi beyaz, birisi siyah. İkisini alayım dedi. Daha da kalmadı. Şöyle göstereyim. Biz alışveriş yaparken annem diyor ki Esra teyzenle Gesti'ye gelebilir mi diyor. Biz şimdi Gesti'ye gideceğiz ama bilmiyorum. Şu an bir arayacağım. Bakalım ne diyecek. Şimdi açılış yapayım dedim. Şimdi biz annemle beraber yürürken sevgili takipçilerimizi gördük. Yani biz tanımıyoruz tabii ki, onlar tanışıklık veriyor. Şimdi bedava zebil dağıttırdık Murat için, Murat'ın hayrına. Allah kabul etsin. Sonra işte bizi orada gördüler böyle bir toplu halde. <laughs> Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Onlar umarım bizi akşam izleyecek. Onlardan tekrardan buradan selamlar olsun. Bizi izliyorlarmış. Esra teyzeme anlatıyorlar evine su bastı diye.
Ne niye böyle ne zaman?
Evine su basmış.
Ne zaman?
Öyle diyor.
Ne zaman bakmış?
He, dün akşam su bastı dedi.
O ne?
Vallahi su basmış evine, hiç bilmiyorum.
Sonra neymiş o?
Arar da sorarız ya, ben de bilgim yok çok. Vallahi takipçilerinden öğreniyoruz, haberimiz yok.
Yağmur yağmadı ki kadar eve niye basmış?
Sanki ben ama bir gözlüğün gördüm gibi, bilmiyorum. Su bastı diye. Sonra daha gerisini tabii ki izleyemedim. Öyle yani. Sıcağı da çok konuşamadık. Şimdi Gesti'ye geldik. Esra teyzemi çağırdım ama Esra teyzem dediğim gibi gelemedi. Rahatsız olduğu için ayağından yürüyemiyorum, basamıyorum dedi. Bir gün annenlere geliriz dedi. Öyle yani. Biz yemeğimizi aldık böyle, şimdi oturduk annemle beraber. Annem soğuk soğuk yemiş yiyeceklerini. Şimdi yemeğimize başlayalım, bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Ay bu ses ne ya? Biz yemeğimizi yedik. Şimdi birazdan Esra teyzeme geçeceğiz. Onu biz çağırmıştık ama tabii ki ayağından dolayı gelemeyecek. Hani hava alsın dedik ama ayağı tabii ki hasta. Şimdi biz ona yemeğe götüreceğiz. Annem aradı az önce, ne istiyorsan dedi yaptıralım. Gelelim yanına dedi. Şimdi ben kafama göre birazdan Esra teyzemin tabağını hazırlayacağım. Yoğurtlu istemedi galiba. Yoğurtlu olmayan herhangi her şey olabilir. Şimdi birazdan tabağını yaptırıyorum.
Ramazan oğlunu seslendim.
<laughs> Ben şimdi annemle Esra teyzemin oraya geldik de.
Çağıracağım hadi. Sen <laughs> çağır bak.
He, Murat aramış Esra teyzeme. Ben oraya getirmiyorlar falan demiş.
He.
Hiç yürüyemezdi. Ay neler ederdi. İyi ya, geçenki gibi değilsin sen. Bayağı ayaklanmışsın maşallah.
Evet. Topuğuma basayım. Şu an henüz parmakları şey yapamadık şu an.
He, aman yine daha zarar verme ya.
Evet.
He, olsun.
Bana ablam ve Kader şey getirmişler.
He, getirdik ya, evet.
Yemek. Ben kahvaltı hazırlayacaktım.
Neyse. Yok be, ne hazırlayacaksın sen, ye.
Kendime. Yok biz getireceğiz dediler.
Biz yedik ya he.
Ben kahvaltı hazırlamak için gelmiştim.
Yok yok.
Buraya gelmiştim. Tam burada aradınız.
Yok biz yerken annem öyle dedi.
He.
Şimdi gelemiyor, onu da dedi çağırdık ama dedi.
He, ben gelemem.
Sonra he aradık ya.
Basamıyorum ayağa. He.
Sonra da ona da yemek yapalım da hem yanına götürelim. Hayır sevap dedi.
He, sağ olsun, sağ olsun. Kesene bereket, ne olsun.
Helal afiyet olsun. Ne yapıyor evde?
Esra teyzemin yanına gittik de annem onu anlatıyor.
Biz de dün geldik buradan. Öyle mi? Beni çağırdım dedi.
Bir de bensiz.
Gittik. Neyse gittik biz. Açık yemek yiyelim dedim. Orada bir şeyler yedik.
Anneannen yaptı kızım, dur.
En sonunda Esra dedim ki teyzem de çağırdı dedim.
Yok.
Esra ne yapıyordum gelsin bu da. O da dedi ki şey dedi. Çağırdı.
Aa, benim telefon sürekli dıt dıt dedi.
Teyzesi dedi ki ben gelemem dedi.
Onu şey yapar mısın?
Bilmem ki Murat.
Nasıl gelecek ayaktan? Gelemem dedi.
Neden dıt dıt dedi?
İşte yani bizdeki de şey, annem iyi oldu sandı herhalde biraz daha.
Dıt dıt dedi. Onu yap, düzelt.
Ben ne bileyim.
He.
Tamam.
Sonra Götüreceğim.
Getireyim mi? Niye dıt dıt dedi?
Bakarız.
Öyle değil.
Ama burada
Çıkmıyor oğlum bu.
Bir şey geliyor mesaj.
sonra dedim ki kadar
Tamam.
Niye öyle? Sil onu.
dedim biz yedik. Gelemiyor dedi.
Anne kalk.
Hayır dedim.
Hani?
Şey dedim bir şeyler yesi vardır dedim.
O da kırdı.
Telefon aç da dedim ha.
Yok çıkmamış oğlum bak.
Ne?
Ha.
Ona da bir şeyler götürelim dedim.
İki ne kırdı?
Esra dedim, ne yiyesin vardı
Oldu.
Ne?
sana da dedim getirelim dedik.
Oldu.
Oluyor.
Bak oldu.
Ne?
Biz kendinize göre bir şeyler alın dedi.
Oldu mu?
Getirin sağ olun dedi.
Muz götürdüm, muz.
Yok.
Muz.
Hadi oldu.
Etli bir şeyler işte.
Kıymalı.
Dible, pasta diblesi.
Aferin oğluma.
Ben dedim yavrum mantı istemem dedi. Makarna mantısı. Şey yapıyor.
Yoğurtlu sevmediğini söylüyor.
Bana mantı yap, yesim geldi.
Ben istemem dedi.
İçinde şey olmayacak.
Murat zayıflamış köyde bir haftadır. Annem diyor ki çıtı pıntı yemediğinden diye Murat zayıfladı dedim ben de Murat'a.
Yoğurtlu, sadece yoğurt olacak. Yoğurt olacak, mantı yap. Oh.
Götürdük işte.
Yeğenini özledin mi?
Kuru etti.
Karınca.
Ne kadar özledin?
Çok.
Karınca.
Ondan sonra
Sen önce şeye mi gittin bunların evine?
Yok.
Nerede gördün bunları?
Bir şey diyeceğim. Siz bu kadar...
azıcık ceviz aldım da şuna verdim.
Yok, biz buraya gelince anneannem de geldi.
He.
Ceviz de sağlammış.
Bir şey diyeceğim. Siz bu kadar bebek gördünüz mü?
Az alabildim cevizi.
Orta bebek.
Şimdi
Evet. Serra'nın bebeği.
BİM'den aldım orada yukarıdaki BİM'den.
Bunların yanında mı?
He he orada oraya gidecek yolda.
Bir de şey var.
Ben de aldım da burayı
Serra.
Aspiratörü takar şimdi buraya.
sattım buraya.
Kur'an kursuna ne öğrendin söyle.
Az aldım.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Söyle.
Belki iyi. Benim şu anda üzüm iyi.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Biraz buna verdim.
Elhamdülillah, Edemmenen besegana ve canena
Dedi ki şeyim yok dedi. Biberim yok dedi.
Aha.
Sarımsağım yok dedi.
minanüstümü yemeğimi yedim
Aldım işte.
Duydun mu?
elhamdülillah.
Koyuna saldırmış.
Ne güzel nimetler verir Allah.
Şimdi ne götürdüm biliyor musun? Bir şey vardı et böyle kutuda.
CHP'nin sokak köpekleri düzenlemesi eleştirir.
Bu yemeği yapanlardan ve yiyenlerden
Onu ona götürdüm. Sonra ama tuttum iki, üç pancar haşladım
Allah razı olsun.
CHP eski
onlara
Amin.
Allah razı olsun.
genel başkanı Deniz Baykal'ın kızı.
Amin.
Sonra ona
Aslı Baykal.
Aferin.
<laughs>
daha ne götürdüm?
Aslı Baykal. Ali İhsan
Vardım ben bir şey.
Tanımam Murat.
ben de ekli dedi ki bana, ben depo müdürüyüm dedi Aksu Çarşısı'nın.
Ama neydim ben sen kocam burada tek bırak.
Ne yapacağını biliyorsun.
Seni Şahin'le gezdireceğim dedi.
Ya.
Ha.
Esmeri çocuk adam
Nerede o şimdi?
Gelecek
esmerisi.
Burada kahvelerde geziyor, kahvelerde geziyor.
şimdi. Babamla alışveriş yapacağız da.
Kim gelecek?
Kahvelerin yüzüne gitti zaten senden oraya.
Babam.
Hı?
Öyle söyledi.
Kahvelerin yüzüne gitti.
Ben Aksu Çarşısı'nda depo
Oğlum yeme.
Deme yavrum o iyi olsun. Ne yapacağım ben normal.
müdürüyüm dedi. Depo.
Tamam.
İki arabası var.
Hani burada başını koyuverip de boynunu
Ha.
Buraya da bir şey.
Beni gezdirecek.
götür zorla da götür.
Melek mi yaptı Melek?
Çocuk.
Ne götürdü size?
Şahin ile.
Buna da şöyle.
Bana bir şey vermiş,
Tada.
Ne yiyorsun
Tada.
Almancı gelmiş buraya.
oğlum? Dayıya ver, dayı açsın.
Bunlar müşteri var ya, işlerden gelmiş.
Dayıya ver açsın. Tamam.
Ben açayım mı?
Ben şey, halasının
Aç.
Yok az dayı verseydi ya kızım.
teyzesinin yanına.
Bunu ben açabiliyorum.
Bana bir namaz daha göndermiş, bir
Dayı açsaydı ya.
Hayır.
iyilik göndermiş.
Kim açsın oğlum?
Hayır açmıyorum.
Bir de namaz daha göndermiş de,
Serra mı açsın?
Bunu şöyle açılıyor bu.
bir de cember boncuklu geneli.
Ya açıyorum.
Öyle ele sığmıyor.
Öyle mi?
Bundan göndermiş.
Ay.
Tam Mevlüt'e de gidiyor ben. Sonra dedim Allah razı olsun.
Bak bak.
Murat diyor ki benim ayrıma sürekli diyor şey yapalım diyor.
Hemen kondu bak ona kondu.
Bir şey dağıtalım diyor böyle.
Açmış ağzını.
Ya.
Murat'ın adına bugün bedava zebil dağıttırdık.
Ben açtım onu, ben açtım.
Ha?
Murat senin hayrına herkes işte Murat için dedi.
Ben acil ölüyüm, ben acil ölüyüm dedi bana.
Ha?
Yemek
Bedava zebil, Murat'a bedava zebil dediler.
yemek yok dedim ben de.
Evet yaptım.
Güzel mi? Ha?
Evet.
Hoşuna mı gitti?
Sonra verdiğini biliyor.
Evet.
Bak
Vermediğini
Dua
Murat
ayrı da.
ediyorlar değil mi?
bak dua ediyor. Murat'ın çok hoşuna gitti.
Ya Esra teyze,
Etsin.
Hep yapılsın bu diyor.
ya bayan
Adım hep bana dua etsinler diyor Murat.
Evet. Evet.
Ama Esra dinlemedi.
Her zaman dua.
Yine teyzesi
Evet.
Dua çok önemli.
gelmiş. Hamile lazım dedi.
Arada böyle yapılsın bu uygulama.
Tabii.
Yapabilecek mi?
Ha, uygulama.
Ben biliyorum.
Senin adına hayrına olsun değil mi?
He. He.
Tamam. Daha ne olsun?
Mantarı istiyordu.
Daha
Niye aldım bana? İdare edebilecek.
lahmacun pahalı mı?
O babam adına dağılmıştı bir kere biliyorsun lahmacun.
Evvelden beri biliyorum. Zaten bilseydi bu hale hiç gelmezdi.
Şeyin adına?
Babamın adına. Babam yoğun bakımdan çıktığında biliyor musun?
He, lahmacun.
O dağıtılmıştı.
He.
Ha şey olur. Nescafe vardı ya anne.
He.
He.
Murat'ın adına onu dağıtırsın kuruma.
Tamam.
Ya alacaksın zaten.
Bizim kuruma. Zaten.
Murat'ın parasını zaten alacaksın ha. Ne kadar, ne kadar o?
Evet.
Evet.
Evet. Dua etsin.
Altında da yok mu altında?
Bakarım ben.
100 tane.
Dua önemli.
Merhaba de.
En önemlisi dua.
Merhaba de çekelim.
Ha, etsin dua.
Merhaba.
Bak Murat dua bekliyor.
Ha.
Oy, oy.
Sevgili takipçilerimiz, Murat sizlerden de dua bekliyor.
Yani araba
Bu benden ağır. Bak sesi de çıkıyor.
alınsın.
Bak hep araba, aklı fikri araba ya.
Tabii ya, tabii canım.
Kimse yaramıyorsun değil mi bu araba için?
Bakayım hele.
Yok.
Ben
<laughs>
Rahatsız etme başkalarını.
ya. Büyüklüğüm
Yok, alacaksın mı? Bu ay çıkaralım raporu.
İnşallah.
İyi tamam.
Tamam, sana rapor.
Bu değil ki alma diye araba.
Babam arıyor.
Bunu biraz büyütelim.
Evet, babam çağırdı beni. Aşağıya geldik. Bir şeyler alacağız. Süt de alalım. Murat'a diyorum, oğlana. Muhammed'ime. Süt. Markete geldik şimdi.
Ay dondurma alalım.
Dondurma da alalım ha.
Evet, en önemlisi. Anne en sevdiğim al.
Ya kızım bu kartları almayacağım. Bunlar boykot benim için.
Benim için bana pahalı lazım.
Yani herkes için de. Şey alalım, Maraş'ım alalım. Bak şu çok güzel.
Maraş.
Aa.
Şunu.
Maraş en sevdiğim uzuyor.
Evet, o güzel.
Maraş.
Şu Maraş'ın kakaolu şeyliden alalım. O güzel.
Bakayım, bakayım sen çekeyim ben seni.
Maraş'ın buranın.
Sen söyle.
Şöyle aldım. Bir de süt alalım. Babam aktüel ürünlerine bakıyor.
Anne.
Ne var ne yok.
Anne bu çok güzel.
Biliyorum kızım, onu daha önce görmüştük. Daha ne var?
Şöyle. Ah.
Bardak var. Şöyle.
Ay benim var.
Latte bardağı. Baba o takı kutusu. <laughs> Takı.
Ay bunu alalım gidiyor bu. Anne bak.
Ne koyacaksın onun içine sen alsan? İyi. Ne koyacaksın ki?
Anne bak.
Bu neymiş?
Bir.
Ha, saklama kabı.
Ya. Anne bak.
Ha, bardak çok güzel. Baksana, çok tatlı.
Yok düşer gitsinler.
Kırılır. Şuraya doğru ne var? Az oraya bakalım.
Anne tuzlu. Anne tuzlu buldum.
Tamam. Baba, ceviz için alalım mı? Ceviz kırmak için. Ceviz kırmak için. Annem uğraşıyor elinde.
Ha.
Alalım bunu.
Aa. Ne?
Uğraşıyor kadın.
Anne, anne bana su matarası kötü geliyor tadı.
Hayır Serra, çok var evde.
Meyvesi içtim çok.
Bu iyidir.
Anne, anne.
Ha, büyük.
Anne şunu alayım mı?
Yok ha.
O ne?
Anne.
Bu ne baba gerçekten?
Kaşık mı ne bu?
Yok, o da ezecek bir şey. He, ezmek için.
Şey bunun için.
Anne ben bunu alacağım. Tuzcuk alacağım. Ay bayağı bir şeyler doldurduk.
Bu ne?
Aldım ben bir şeyler.
Kartuş ocak. Sen bence onu al, o lazım oluyor.
Aa, bu ne? Bu ne? Aa, bu ne?
Bu ne? Onu anlamadım.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Abi bu ne?
Bence al onu baba.
Hı?
Bu ne? Bu ne?
Ne bu?
Ne, bunun içine mi koyuyor?
Ha, bak, bak buraya koyacaksın, bu hemen kırıyor.
Öyle mi?
Ha, şey ceviz kıracağı.
Niye?
Bunun bir de fındık kıracağı var küçük ama burada yok.
Yok, o da fındık.
Bu şey ceviz.
Ceviz. Koyuyor.
Kırıyor kırıyor. Hani zor kırıyoruz evde. O onu kırıyor işte.
Abla bunu ne yapacaksın?
Serra şu tuzluğumuzu bırak kızım ya. İnanın sadece süt dondurma için geldik. Aldığımıza bakar mısınız? Sepet doldu.
Yuh.
Daha neler?
Çileği de al. Çilek
Hepsini alıyoruz. Hepsini. Serra yeter ama. Çok abartmaya gerek yok. Bayağı abarttık.
Abartasım geliyor benim.
Yok.
Bu dedeyle aran nasıl?
Ne?
Dedeyle aran nasıl?
<laughs>
He, oyuncu
1100, 1100, 1102 TL tuttu.
2 TL 25 1100 2 TL 25 kuruş.
Şurası yani.
25 kuruş.
Biz dedik ya tutar falan dedik. Neyse.
Sen karışma, ben sana burada karışırım.
Bugünlük de bu vlogun sonuna geldik. Biraz telefonum kırıldı ya. Önüne bak ne kadar puslu. Şöyle dursam öyle iyi. Bugünlük de bu vlogun sonuna geldik. Annemlerdeyiz. Bu akşam burada kalacağım. Yarın köye gideriz belki, bilmiyorum. Tam belli değil. Bu vlogu burada kapatmak istedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Bak, Murat hemen beni duydu.
Yatarsın.
Köyde yatamam.
Tamam gidelim.
Anne bir şey kapanış yapabilir miyim?
Sen bu gece yatacaksın.
Ha.
Tamam.
Kapanış yapacağım.
Murat çok seviniyor ben burada kalmama.
Kapanış.
Bu akşam helva kavur. Yesin.
Oo Murat. Aa, annem aşure yapacak mı? Onu da soralım şimdi. Annem aşure yapacak mıdır bakalım.
Köye git.
Aşure yiyebiliyor olur. Biz burada bu konuşmayı kapatalım. Bu vlogu da kapatalım.
Kapanmayı kim yapacak?
Serra.
Abone olmayı, like atmamızı, elimize bakmayı unutmayalım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Baba dondurma alıyorum da.
Hoşçakalın.
Kusura bakmayın.
<laughs> Oy.